Herkese merhabalar, ben diyetisyen Elif Seda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle diyet yaparken, kilo verme sürecindeyken yaptığınız beş büyük hatadan bahsedeceğiz. Ee, ben diyet yapıyorum, egzersizimi yapıyorum, az yiyorum, dikkat ediyorum ama yine de kilo veremiyorum diyorsanız yaptığınız bu hatalarla kilo verme sürecinizi etkiliyor olabilirsiniz. Neymiş bu yaptığımız hatalar? Hemen başlayalım. İlk olarak ilk hatamız, tamam az yiyoruz, öz yiyoruz, diyet yapıyoruz, dikkat ediyoruz ama hızlı yiyoruz. Biz Türk toplumu olarak gerçekten çok hızlı yemek yiyoruz. Birazcık daha yemek yerken çok çiğnemeye özen gösterelim. E, lokmalarımızı bütün halde bir iki kez ağzımızda çevirerek midemize gönderdiğimiz zaman midemiz, metabolizmamız sürekli sadece sindirimle uğraşmış oluyor. Sindirim için biz o kadar çok bazal metabolizma hızımızdan kullanıyoruz ki yağ yakımına bir enerjisi kalmıyor vücudun. Bu yüzden sindirimin büyük bir kısmını, mekanik kısmını ağızda halledelim. Midemizin, vücudumuzun, metabolizmamızın işini bu anlamda kolaylaştıralım ki enerjimiz yağ yakımına da kalsın. Bu yüzden lokmaları çok çiğneyelim. Sofrada uzun vakitler geçirmiş olalım. Hem de beş dakikada yiyip kalktım değil, daha böyle yirmi dakikada en az kalkmaya çalışın. Hem bir göz doygunluğu, ruh doygunluğu olacak. Hem de gerçekten hani yemeğe daha çok vakit ayırdığınız için daha bir e, midesel olarak da doygunluk hissetmiş olacaksınız. Aslında aynı şeyleri yiyoruz ama süreyi uzatıp çok çiğnediğimiz zaman kesinlikle tokluk hissinizin arttığını ve daha büyük keyif aldığınızı, daha çok yediğinizi hissettiğinizi göreceksiniz. Ve yine hızımızı yavaşlatmak için mutlaka çatal bıçak kullanalım. Yine o da bir oyalama e, versiyonu kendinizi. Çünkü biz alışmışız. Hani alıştıktan sonra hemen bir anda çok yavaş yiyemeyebilirsiniz. Çatal bıçak deneyin. Mesela atıyorum bir hamburger. Bu yüzden de fast foodları sevmeyiz. Hani böyle elinizle hızlı hızlı yediğiniz zaman daha kolay ve hızlı yersiniz ve elinizde lokma. Bu yüzden daha hızlı yutarsınız. Ama bunu bir çatal bıçakla hamburgeri yemeyi deneyin mesela. Arada ne kadar çok süre farkı olur, ne kadar çok etkiler değil mi? Bu yüzden mutlaka çatal bıçak kullanmaya çalışalım. İkinci önerim, sağlıklı sandığımız bazı besinler var. İkinci büyük hatamız da bu aslında. Sağlıklı sandığımız besinler, evet sağlıklı, gerçekten sağlıklı besinler ama miktar yine önemli. Sağlıklı olduğunu düşündüğümüz besinleri fazla yiyoruz biz birazcık. Yani mesela şu dönemde en çok karpuz bu anlamda sıkıntılı. Evet çok güzel, çok sağlıklı besin ama fruktoz, şeker oranı yüksek bir besin. Ama karpuzdan ne olacak? Zaten bunun yüzde doksanı su. Bakın çoğu su diyorlar. Mesela ben poliklinikte söylüyorum. Ee, ne olacak gibi düşünüyorlar ama öyle değil. Karpuz gerçekten e, şeker oranı yüksek bir meyve.
Ee, onun dışında yine fındık, fıstık, ceviz tamam yararlı, çok güzel ama yağ içeriği var. Miktara dikkat edeceğiz. Tamam sağlıklı, güzel besinler ama fazla yediğiniz zaman tabii ki fazladan kalori aldığınızı unutmuyorsunuz. Özellikle yaz aylarında bütün meyveler için bu geçerli. Gerçekten meyve çok masum görünüyor. Evet sağlıklı ama miktarında sağlıklı. Fazlası özellikle karaciğerde yani göbek çevresinde yağlanma yapan bir grup. Fruktoz ve glikoz yağdan daha çok yağa dönüşebilen bir molekül. Bu yüzden fruktoz ve glikoz içeren besinleri kesinlikle dikkatli tüketmemiz, yani bütün besinleri aslında miktarında tüketmemiz gerekiyor. Aman bu sağlıklı, bundan bir şey olmaz diye düşünmüyoruz. Her besinin bir kalorisi var mutlaka, hepsinden bir şey olabilir. O yüzden hepsini miktarında, dozunda yiyoruz. Burası oldukça önemli. Üçüncü olarak yaptığımız en büyük hata yanlış bir süreçte olmak aslında. Yani siz şunu düşünüyorsanız, diyet bitse de ben şöyle yapsam. Ay diyetten çok sıkıldım artık, bitse de bir şunu yesem. Ee, işte bitse de atıyorum egzersiz yapmasam, diyetim bitse de şurada şu saatte kalkmasam gibi herhangi bir böyle cümle kuruyorsanız eğer, demek ki yanlış bir diyet sürecindesiniz. Burada sürdürülebilirlik de önemli. Siz diyeti bıraktığınız zaman aman şöyle yapayım diye düşünüyorsanız zaten verdiğiniz kiloyu da geri alırsınız. Yani kalıcı kilo vermek de istiyorsanız bu çok çok önemli. Doğru bir sistemde olmak. Özellikle yine sıkıldığınız bir sistemden ne kadar verim alabilirsiniz ki? Ee, bu yüzden bu yine önemli maddelerden birisi. Hatta yine geçen gün polikliniğe gelen bir danışanım dedi ki, Elif Hanım ben tartılmadım, size güveniyorum ama o kadar çok yiyorum ki hiç kilo vermedim bence. Çok fazla yiyorum çünkü önceden bu kadar yemiyordum dedi. Tartıldık ve üç kilo vermişti ve bunun hepsi yağydı. Özellikle de iki kiloya yakın kısmı göbek çevresinden gitmişti. Yani aslında diyet demek siz aç kalacaksınız, hiçbir şey yemeyeceksiniz. Böyle düşünmeyin. Diyet böyle bir şey değil kesinlikle. Size göre yazdığımız zaman listenizi gerçekten uygulamak da, yani hiç farkında olmadan diyet yapmak aslında en güzeli. Yani bu sizin hayatınızı zorlaştırıyorsa zaten yanlış bir sistem. Mesela geliyorlar diyorlar ki adam on ikide kalkıyor, diyor ki ben sekizde kalkacağım artık, günde iki kez egzersizimi yapacağım. Yani tamam sekizde kalkacağım diyorsun demesi dile çok kolay. Ama e, kaç gün sekizde kalkabilirsin? Bir hafta kalkarsın, iki hafta sonra da diyet bitse de bir uyusam diye düşünceler geçmeye başlar. O diyetten çabuk bakılır, çabuk bırakılır o diyet, verimli bir diyette olmaz. O yüzden diyorum ki yazmıyorum zaten, gerçekçi olalım diyorum. on ikide kalkıyorsanız sekizde kalkamayız. Hadi gel on yapalım, on bir yapalım. Biz orta yolu buluyoruz. Ya da günde iki kez egzersiz yapacağım. Bir saat, bir saat toplam iki saat. Bunu ne kadar süre yapabilirsiniz? Biraz gerçekçi olmak ve sürdürülebilir sistemi, yani uzun vadeyi düşünmek gerekiyor diyete başlarken de ki hiç o hani diyorsunuz ya motivasyonum kırıldı. O motivasyonunuz hiç kırılmasın. Uzun vade düşünmemiz gerekiyor. E, diyete başlarken size uygun bir sistemle biz size göre hareket ediyoruz zaten. O zaman hiç sıkıntı yaşamıyoruz.
Diğer bir önemli noktamız kesinlikle su tüketimi. Siz istediğiniz kadar az yiyin, düzenleyin, egzersizinizi yapın. Su tüketmediğiniz anda vücudun yakıtını vermediğiniz için o vücuttan çalışmasını, yağ yakmasını, yağ atmasını bekleyemezsiniz. Mutlaka vücudumuzun yakıtını, günlük su ihtiyacını vücudumuza vermemiz lazım. Bu kilogram başına sıfır nokta sıfır otuz üç litredir. yüz kilo bir insan için üç nokta üç litre yapar. Hele ki yaz aylarında bunun üstüne bir litre daha koyun. Yaklaşık yüz kilo için dört nokta üç dört buçuk diyorsak işte yetmiş altmış kilo birisi için de biz bunu iki buçuk üç arası en az demeliyiz. Yine kilo fazlaysa su ihtiyacı fazladır. Bunu unutmayın. elli kilo birisiyle yüz kilo birisinin su ihtiyacı asla aynı olamaz. Mutlaka yeterli su içmemiz gerekiyor. Ve son olarak tabii ki de diyetten verim almak istiyorsak bunu hareketle birlikte yapmamız, yapmış olmamız gerekiyor. Mutlaka günlük egzersizimizi yapalım. En azından yürüyüş yapalım. Evet, bugün diyet yaparken yaptığımız beş büyük hatadan bahsettik. Aslında ne kadar önemli hatalar, bunları e, anlatabildiğimi düşünüyorum. Umarım bundan sonraki diyet sürecinizde bu hataları yapmazsınız. Diyetinizden daha verim alırsınız, daha güzel kilolar verirsiniz. Ben diyet yapıyorum yapıyorum ama gitmiyor dediğiniz noktalarda bunlara dikkat ettiğiniz zaman daha verim aldığınızı görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.